Mükemmel bir bug ile karşınızdayız arkadaşlar. Direkt eğlence parkına giriyorum. Lafı kesiyorum hemen. Uzatmayacağım lafı. Eğlence parkına girdik. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Hemen siz de yapın gün içerisinde. Bedava UC alabiliyorsunuz burada. Aslında bug falan değil. Oyunun kendi veriyor ama kimse bilmiyor. Buradan silah yerine geliyoruz arkadaşlar. Bir saniye pardon. Önce bir silah alacağız. Çok özür dilerim. Bak şimdi arkadaşlar. Silahımız mini 14 olması gerekiyor. Mermi almayacaksınız. Sadece bu 20 mermiyle yapacaksınız. Buradan bu merdivenleri yürüyerek değil zıplayarak atlıyoruz üstünden. Şöyle zıpladık. Evet. Buradaki seviye 3 yeleğin sol askısına ve sağ askısına tam oturacak şekilde sıkıyoruz. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Daha sonrasında kalan 18 mermiyi havaya ateş ediyoruz. Hemen bakıyoruz UC gelmiş mi diye. Çıkıyorum.